Yeni vizyon, yeni ufuklara. Ulaşım ve iletişimde her adımda farkları ortadan kaldıran erişilebilir Türkiye. Ulaşımda erişilebilirliğin önündeki engelleri kaldırıyoruz. Ulaşımda erişilebilirliğin bir hak olduğunu biliyor, hareket kabiliyeti kısıtlı vatandaşlarımızın haklarını koruyoruz. Ulaşım zincirinin tüm halkalarını kapsayan, paylaşım ve eşitliğe dayalı evrensel erişilebilirlik ilkeleri doğrultusunda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Herkes için erişilebilir ulaşım sistemi. Erişilebilir ulaşım stratejisi ve eylem planı, ulaşım altyapısından araçlara, teknolojiden kurumsal kapasiteye, yönetişimden farkındalığa kadar geniş bir perspektifle hareket kabiliyeti kısıtlı bireylerin günlük yaşamlarını kolaylaştırıyor, sosyal ve ekonomik hayata katılımlarını sağlıyor. Yaşam kalitesini artırıyor. Artık onlar yok, biz varız. Hepimiz için çalışıyoruz. Terminallerde konforlu ve güvenli hareket. Turuncu masa hizmetiyle hareket kabiliyeti kısıtlı bireylerimizin yanındayız. Tüm ulaşım modlarımızı erişilebilir hale getirmek için çalışıyoruz. Hareket kabiliyeti kısıtlı bireylerin bağımsız seyahat etmelerini önemsiyoruz. Havalimanlarında, garlarda, limanlarda, terminallerde kılavuz yollar, sesli adımlar, erişilebilir rotayla gönülleri birbirine bağlıyoruz. Ülkemizin ulaşım kapasitesini artırarak başta hareket kabiliyeti kısıtlı insanımızın hizmetine sunuyoruz.